Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım ama videoyu geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Solumdan biri çıkacaksa korkuyorum. Aynen bak, yorum ışınlandı. Sayfa Reyna ne yapıyorsun sen orada ya? Buradan onu da alırız.
Spike C'de düştü.
Bala
Biri gitti.
şansa bala. Adamlar da vandal var. O zaten korkuyorum, çok iyi kullananlar var. Ben o kadar iyi kullanamam maşallah. Ses kasmasın ışınlanıyor.
Yes be!
Tek atsın sen.
Bomba dostum yolda.
Vurdular.
Hop yukarı.
Tabancayla vurdu adam klasikle. Arkalayabilir biri. O yüzden korkuyorum. Otomatik sola. Abi patlatsana kaçacağına ya.
Orada.
Hemen sağımızda olabilir. Oo, bu da çok sıkıntı bir pompalı ya. G G.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Kolaydı.
Ben kaptım.
O da G G.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Hadi onu da alırım. Çok güzel.
Bitti gitti.
Takımda fazla iş yok ama yapabildiğimi yapıyorum. Bugün Raze oynadım. Normalde Reyna main'im. Sage main'im. Öyle çok bir belirli main'im yok. Sürekli o aynı main'i oynamıyorum. Benden niye oynayan varsa direkt salıyorum Reyna'yı. Bu sefer Sage almadım. Normalde Sage oynuyorum. Ama baktım takım saçma sapan seçiyor. Ben de onlara uydum. Orada temiz gibi ışınlandı yorum. Hemen arkalamak lazım.
Orada.
Buradan çıkmazsa ha, ışınlandı. Göz, kolum tutmadı ya. Bu da gözümüz kanamış olabilir.
Biri indi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok sıkıntı bir durum. üç versus bir. Kameradan gördü beni.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Zekalı, nereye atıyorsun? Reyna kör. Hemen vuralım.
Söndü.
Hep bu ikisi sona kalıyor. Beraber takılıyorlar.
Diğer tarafa gitmişler.
Spike yerleştirildi.
Bu arada OZAN V var. Aynen unuttum. OZAN V var ama çakması tabii. Kendisi yok. Reyna oynuyor. Ama A F K.
Bir düşman kaldı.
Bu adam da iyi Marshall oynuyor. Sen şunu bir al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şarjör yenilerken gitti adam. Tamam tamam biz de kazandık biz. OZAN V geldi ama bakalım kaybedebiliriz. Çakma tabii. Orijinal bilmiyorum. Yoru geliyor. Abi kör olmuş o adam üstüne öylece geliyor. Sesi geliyor sağdan. Bizim adam değilse. J yetmiş.
Bay bay.
dört versus iki. Bunu yapmamam lazımdı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Cypher'ın kameraları çok iyi
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Spike yerleştirildi.
de adam oynamayı bilmiyor.
Güm.
Ayakta
Bomba dostum yolda.
Hadi patlat onu ya. Sen onu oradan kovala. Güzel döndü adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
iki yüz yedi hasar verdim adam. Neyse. O kadar hasar verdim adam beni aldı ya. Başka bir şey demiyorum.
C'de düşman var.
Hadi gel buradan hadi. Maşallah var bende.
İndi.
Hadi alırız bombayı ya. Vallahi aldık. Oturdu adam bombaya.
Rengarenk.
Sağdan ses geliyor.
Orada.
Kör oldum ya. Görmüyorum ben adamı. Hemen sağımda. Reyna seni kimse kurtaramaz. E, tüm takım ölmüş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buradan gelecekler. Yorun sesini duydum çünkü oradan. Abi adam H S yiyor.
Hadi bakayım.
Yine dönüp bakmıyor ya. İkisi sıkıntı. İki kişi yan yana. Abi hep tek kalıyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ciao.
Yakında Spectre daha iyi. Belki çıkar diye şey yaptım da olmadı.
Bir düşman kaldı.
Helal be, aldık adamı.
Tek tabanca.
Eli de aldık da dönmez buradan ya.
Acayip gaza geldim.
Sağımdan ses geliyor. Şunu çok kullanıyorlar. Nasıl aldım bilmiyorum.
Söndü.
Bir düşman kaldı.
Ve OZAN bir dönüş yaptı oyuna.
Biraz soluklanalım kızlar.
Çakma OZAN V. Işınlan diyor buraya.
İki kişi duydum ama. Biri aldım. Oo, hepsi burada ya. Birini aldım da hepsi burada.
Yüzleri kızarsın.
İnternete gitmiş o zaman. Yine A F K'ydı. Şu ana kadar da yeni geldi.
Görüş kısıtlanıyor.
A'da düşman.
Hadi bakalım.
Son sayı.
Verdik, kesin verdik de. Ben yine baseden çıkmayacağım. Yani F F verseler yeni oyuna girerdik en azından da F F de vermediler. Adam bir adam vurmuş. Çok iyi. Bak şuradan gelebilir ya da sağdan C ortasından gelebilir. Odin var birinde. Bizim adamdaymış. Phoenix'e. Hadi bir bomba. Oturursun sen ona ya.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hadi. Oo, tek kişi kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötü oldu ya. Yoru ışınlandı bir yere.
Sıradaki gelsin.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hadi şuna otursa güzel olur da oturmadı. Hepsi birden geldi ya. Reyna'ya da vurduk da iki kişilerde bir şey yapamadık. Bu video böyle oldu.
Savunucular kazandı.
Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.